Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim! Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar! Arnavut!
Buyur abi.
Vodkamla eriği çalıştır ulan! Varsa bu dikişi sökecek, çıksın görelim!
Bana bak Kemal, dışarıdaki havanı burada basamazsın. Çünkü buranın dayısı benim.
İyi peki, ben de amcası olayım.
Kes ulan! Bundan önce bana posta komaya kalkan vagon Necmi'yi, Komodin Bahattin'i nasıl hacamat ettiğimi anlatsınlar da dinle.
Anlat da dinleyelim abi. Zaten canım sıkılıyor, ferahlarım. Hadi anlat. Hadi. Hadi lan. Hadi be. Hadi. Dur lan. Gülerken bayıldı. Hey Allah.
Hop dedik. Bu koğuşun dayısı Necmo'dur. Dosyasındaki meçhul cinayetler hariç, sabıkaya kayıtlı dört resmi leşi var.
O kadarcık mı? Ben de kelebek gibi uçar, akrep gibi sokarım.
Aslan abicim, ver öpeyim.
Öpeyim abi.
Dur lan, öyle olmaz. Sıraya girin bakayım. Hizaya geçin. Öp bakayım. Aa, nasıl geçirdim ama?
<laughs> Ne demek ulan bu?
Manası çok derin. Ben adama bilezik gibi geçiririm demek.
Saksıya fesleğen gibi oturturum anlamı da çıkar.
Şerbetli bu.
Ne bıçak işliyor ne bir şey. Ermiş, ermiş!
Öp lan elimi bakayım. Öp lan!
Öpeyim.
Siktir hadi!